Ama endişelenecek bir şey yok. Ona iyi bakın yeter. Ben artık gideyim.
Ee, Vikram, e, reçetede ne var? E, kaç tane ilaç alacak? Kana iyi mi?
Abi,
Vikram, artık üzülme. Kana çok iyi.
Sandiya, Suraç abi, Kana iyi değil mi? Durumu nasıl? Şey, iyi öyle değil mi? Oğlum için çok endişeleniyorum ben.
ne dedin sen? Endişelisin öyle mi? Kim için peki, Kana mı? Bunu söylemeden önce git aynada bir kendine bak. Çünkü sadece nefret göreceksin karşında. Sende annelik duygusu yok Mina. Senin için nefretle dolu sadece.
Vikram, Minakshi, Kana iyi. Hiç merak etmeyin. O cesur bir çocuk.
Dinle Vikram. Annem Kana'nın üstünü değiştirirken ona hiçbir şey olmamış gibi sarılıp gülmeye başladı. Evet, gülmeye başladı.
Tanrı'ya şükürler olsun ki oğluma bir şey olmadı. O iyi. Ben yarın, yarın gidip mabette adak adayacağım.
Ya ya ya. Yeter artık. Senin hiçbir sorumluluğun yok. Bundan böyle Kana'ya bakacak biri varsa o da benim, anladın mı? Sen kendi çocuğuna bakmaktan bile acizsin. Kana'ya karşı bütün sorumlulukların bitti. Laftan anlamazsan başka türlü.
Neden böyle söylüyorsun? Ben hiçbir şeyi bilerek yapmadım. Bunu neden yapayım? Ben oğlumun düşmanı mıyım? Ben onun annesiyim.
Kes sesini gelin. Tut onu. Anne olduğunu şimdi mi hatırladın? Sen annesin öyle mi? Eğer sen anne olsaydın benden ders alırdın gelin.
Ben sabır ve sevgiyle dört tane çocuk bakıp büyüttüm. Ölüm döşeğinde bile olsam hiçbir zaman birinden bile vazgeçemem. Neredeler? Yemek yediler mi? Açlar mı? Susuzlar mı? Ama ya siz ikiniz? Öyle bir kavgaya tutuştunuz ki gözünüz nefretten başka hiçbir şey görmedi. Çocuğunu dükkanı kilitleyip bir de utanmadan dükkanın anahtarını çöpe attın. Sende nasıl bir vicdan var? Ey yüce Tanrım, kimlerle uğraşıyorum bakar mısın? Eve dönmesem kimsenin Kana'dan haberi olmayacaktı. Eğer onu sormasaydım kim bilir başına neler gelecekti.
Hayır anne. Doğru söylüyorum. Ben Kana'yı bir an bile yalnız bırakmadım. Onu yanımdan hiç ayırmadım. Her şey Emily'nin yüzünden oldu. Sürekli benimle uğraştı. Ben de bu yüzden...
Yeter! Sus! Sakın tek kelime bile daha edeyim deme, yoksa gerçekten de kötü olur. Ben ikinizin de ne kadar açgözlü olduğunu artık anladım gelin. Dükkanınız olmasına rağmen Emily'nin dükkan sahibi olmasını hazmedemediniz değil mi? Bütün bunların sebebi Emily'nin dükkanının olması, öyle mi? Tanrı'ya şükürler olsun ki sana karşı bana büyük bir dayanma gücü verdi. Aksi takdirde seni burada ayaklarımın altına alırdım. Bir gelin eve ancak huzur ve mutluluk getiriyorsa gelin sayılabilir. Gelinlik böyle bir şeydir. Çünkü gelinin görevi ne olursa olsun aileyi bir arada tutmaktır. Sen o kadar bencil birisin ki gelin. Hiç çekinmeden kendi çocuğunun hayatını bile tehlikeye atıyorsun. Bak, bak gördün mü? Çocuğunun başına neler getirdin gördün mü? Eğer Sandiya gelin olmasaydı, kim bilir Kana'nın başına neler gelirdi.
Lütfen öyle deme anne. Neyse ki ona bir şey olmadı. Ben yaptığım hatanın farkına vardım anne. Ama inan hiçbir şeyi bilerek yapmadım. Bir daha asla böyle bir hata yapmayacağım anne. Ne olur affet, ne olur.
Yalan makinesi.
Demek seni affedeyim öyle mi? Seni daha kaç kez affetmeliyim? Yaptığın her hatada affettim. Seni o kadar affettim ki affetmek kelimesinin bir anlamı bile kalmadı artık, anlıyor musun?
Ancak affedilmeyi hak eden bir insan affedilir. Seninse affedilmen değil cezalandırılman gerekir. Zavallı çocuk bütün gün bir dükkanın içinde aç ve susuz kilitli olarak kaldı. Şimdi ben de seni aç ve susuz bütün gün bir odaya kilitleyeceğim. Belki o zaman aklın başına gelir.
Hayır, hayır olmaz. Hayır anne, ne olur. Ne olur beni bu şekilde cezalandırma. Anne lütfen beni affet.
Oo. Demek hatanı kabul ediyorsun. Ne oldu peki? Çok mu korktun yoksa? Senin yüzünden benim oğlum da çok korktu. Bütün gün onu orada aç ve susuz bırakmadın mı?
Hayır, hayır.
Oğlumu dükkanda aç ve susuz bıraktın ve bunun cezasını çekeceksin. Belki Kana'nın neler çektiğini anlarsın böylece. Anne, fazla düşünme. Sen de bunu dükkana kapa.
Hayır, hayır yapma anne. Ne olur beni oraya kapatma. Ben bunu isteyerek yapmadım.
Neden? Ne o gelin? Dükkan için kavga eden sen değil miydin? Şimdi seni o dükkana kilitleyip anahtarını da sana vereceğim.
Evet.
O zaman ne istiyorsan yapabilirsin.
Hayır, hayır anne. Hiçbir şey istemiyorum. Ne dükkan ne de başka bir şey. Sana yemin ederim ben o dükkanın yakınından bile geçmeyeceğim. Ne olur beni affet anne. Bana, bana bu cezayı verme.
Peki tamam. Şimdi beni dinle. Bundan böyle dükkanı unutacaksın. Kocanın dükkanından içeri adımını bile atmayacaksın. Bundan böyle dükkana gitmek yok, tamam mı? Evde kalıp Kana'yla ilgileneceksin. Kana'ya annelik yapmaktan başka hiçbir şey yapmayacaksın.
Ama anne ben dükkana gitmezsem Vikram'a kim yardım edecek? Dükkana gitmezsem müşteri kaybederiz.
Hala mı aynı şey ha?
Sana ne işimizden? Müşteri kaybetsek bile hallederim ben, tamam mı? Hem hiç olmazsa zavallı oğlumuz emniyette olur. Artık evde kalıp Kana'ya bakacaksın. Bundan böyle sadece Kana'yla ilgileneceksin. Anladın mı?
Bak gelin. Evet, zengin olmak iyi bir şeydir tabii. Ama her şey demek değildir. Ve en büyük zenginlik çocuklardır. Eğer çocuğunu iyi yetiştirirsen sana her zaman minnettar kalır. Gerçi sana bunları niye anlatıyorsam. <sighs> Ey yüce Tanrım.
Anne,
Evet.
sana önemli bir şey söylemem gerek. Anne, yarın dükkan açılışı yapılacak. Ve biliyorum bunu konuşmak için doğru bir zaman değil. Ama öbür gün Sandiya yengem eğitim için gitmek zorunda. Bu yüzden ikimiz de tüm aile üyelerinin açılışta olmasını istedik.
Tamam oğlum. Ama bunu büyük bir mesele haline getirmeyin oğlum. Hemen bir peder çağırın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.